Değerli hemşerilerim, değerli küreterler, dışarıdan bize katılım sağlayan tüm misafirlerimiz. Bu geleneksel derneğimizin düzenlemiş olduğu üçüncü geleneksel plaj şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Bünyan Belediye Başkanı olarak tesisler şey, şu, sürekli vatandaşlarımızın aynı zaten. Bu şenlikler mahallelerimizde birliği ve beraberliği pekiştiriyor. Tabii gurbet bulanlar, e, mahallemizin içinde yaşayanlar bu şenlikte bir araya geliyorlar. Bakın bütün aileler, çoluk, çocuk, genç, yaşlı herkes burada oturmuşlar mutlu bir şekilde Aslında. eğleniyorlar bir araya geldiler. Allah izin verirse şenlik alanımızı bu sene yeni yaptık burayı. Önümüzdeki şenlik, Yeşil Belediye'de devam edecek. Artı Desteklerimizi sonsuz. Tamam, sonra dökülecekler. Yani, ben de. Çok aşırı sevinç ve huzur içerisindeyim. Böyle bir şenliği yapıp da hemşerilerimizi, küreterlerimizi tabii uzaktan yakından burada yurt dışında gelen hemşerilerimiz var. Ve katkı sağlayan birçok bir hemşerimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Bunları bir araya getirmek için vesile olduğum için de çok mutluyum. Allah onlardan razı olsun. Köletelerden'in üçüncüsünü düzenlediği pilav şenliğine, e, e, kasım ve yönetim adına yöntemiz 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 geniş yöntemiz kapsamlı bir Köletenin e, yerimizde, Aynen. gönlümüzde yani, yeri çok farklı. Aynen. Tarım ve hayvancılıkla e, geçimini sağlayan, büyük bir bölümü il dışında, yurt dışında esnaflık yapan köleteler hemşerilerimizin böyle bir eğlenceye, böyle bir şenliğe Aynen. gayet Aynen. çok ihtiyaçları vardı düzenleyen herkesten Celil başkanımdan muhtarımızdan belediye başkanımızdan emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Bayın Mustafa evet, Hüseyin gün erenlerin ben de onların katılımlarını takdir ediyorum. Geliyorlar her zaman buraya geliyorlar. Bayın bir de bu etkinlikte emek veren yürürümün. başta dernek başkanı Cemal Bulut Hocalar Kulüplerin katılımları yoğunluğun her gitti her sene artışını görüyoruz bu da bize mutluluk veriyor çok güzel bir organizasyon emeğe geçenlere teşekkür etmiştim. Ee, ben İlçe Jandarma Komutanı olarak tüm yün, yün öğrencilere sizin tabirinizde köleteliler bu. Bu programa geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Başta dernek başkanım ve muhtarım olmak üzere e, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. <laughs> gelin Keşke yavaş. gelmeseydin yalan dünyaya Şu çekilmez yavaş. hallerinden olsandın